gördüm ya bakalım. Vay kurban olurum seni yaratan. Vay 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 vay. İnsanları nasıl açıyor. Gel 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 gel, gel. Gel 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 gel. Falan Kapağı açılmış. Gel. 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 Bayağı uzun var. Belki şimdi gelecek. Gel. Görecek diyeceğim. bu cura yakışır şere bağlı. Gel. Gel. Vay, uzun, vay. Geç, geç de iyi. Bir tane daha geliyor.

Gel gel gel. Gel. Gel gel Geliyorum ben. Kim olduğunu bilmem ki. Tıpkı karanbolu. Ne arıyorsun sen burada? Oturuyorum. İyi otur bakalım. Vallahi merak ettim de kimsin diye. Şöyle bir bakayım dedim. Var mı bir sıkıntın diyordun? Yok. İyi hadi var. Görüşürüz. Bak ama o perişan. Gel tamam. Korkma. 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 İşte okulda çocuklar olsaydı aç kalmazdınız. Gideyim de gideceğim lan. İyi hadi, canın sağ olsun. Burası ne Kırşehir'e bağlı, yamucu'yla bağlı. Tam ortasında bir yerdeyim. O taraf Nevşehir Bilgesi. Bu tarafta Kırşehir. Burası iyi mi? Herkes bu da çok korkar. Bunun tüyleri falan çok güzel oldu. Hadi gir arabaya gir de gidelim hadi. Nasıl Çok yaramaz. Hadi hadi, gidelim, hadi. Hadi. Hadi, gidelim, hadi. hadi hadi gidelim hadi. Hadi. Hadi gidelim hadi. Hadi bin de gidelim gel. Hiçbirine yuva bulamıyoruz ya. Ne yapacağız? Tuz ne oldu? <laughs> Ya bu saf ya. Kime çekmiş ne bi? Allah Allah'ın sesi. Böyle Oğlum senin bakışları beni öldürecek ne? Bu görünmüyordu. <gülüşmeler> Sen de öyle gel bunlarla Seninle oynamıyorlar mı? <laughs> Safiye Bu bir, bir ay bir ay oldu. Bir ay bir ay sonra buldu burayı. Yani burayı buraya geldi bir ay sonra. Biz başka yerde gördük bunu. Karnı doyurduk. Uyuzdu, uyuz ilacı verdik. Kaç? Telik nerede telik? Telik nerede? Gelin bakalım. Hı? Sen bu lan telik. Bu yansı saklıcık telik nerede götüremez bu. yazık bu şeyini hiç çıkarmıyor. Kafasını. Ha sen de bin lan. Bin bin. Allah'ın sözünü çekin be. Binin. Johnny. <laughs> gel bizim Johnny. джони кел би жони кел келжок ке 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 жоним бод бoт алды кк gidip ıslanmıyoruz ya niye ıslanıyoruz da gidip e, üstümde alasam da gözüm orada burada karşılaştırdık. Ee, biz iki bebeğini bulduk, uç olmuştu. Buraya bir yarım saat sonra çıkarız arkadaşlar. Dur. Buralar kuyu köşe ya. Bazen yağmurdan sığınıyorlar. Dur, dur kızım dur. Dur. Bir de şunun altına bakalım da öyle gidelim. Dur. Kızım niye ıslanıyorsunuz? Gidip de yatmıyorsunuz. Bugün oraya giremeyiz. etraf dolanacağız. Bazen bu kayaların altına sığınanlar oluyor. öyle mesela Yok. Gel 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 Bak hele bir şey söyleyeceğim. Siz e, karnınız aç değil mi yağmurun altındasınız yoksa yağmuru seviyor musunuz da altındasınız? Çünkü gece çok döktüm mamayı. Kanserli olana gidiyoruz inşallah Allah izin verirse. Gel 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 tıraşlar da işte gönülleri kalmasın. Çok eğlence arıyorlar işte. Çünkü, e, çok mu Ama bıraktım gece Ama Seviyorlarsa yapacak bir şey yok ...değil anaç olsa